İlacı değilmiş.
Bütün şeyler prizmatik gelecek. Augmentler. Erken oyunda böyle bir spatula bir rastgele amblem veren şey verirse tıklarım ona direkt. Ya da prizmatik bolluğu gelirse o da olabilir. 6 kos koruruz erkenden belki. Güçlü yapıyor çünkü. Rus şivemle çağırdım prizmatik bolluğunu. Gelecek şimdi kesin. Bir Fatih amblem gelirse GP üzerinden oynarız. Nami'yi daha yeni oynadık. Direkt satıyorum bunu.
Kaç bakalım zavallı. Kaç bakalım zavallı.
Akademide ne var burada? Statik Guinsoo, Ejder. Çok iyiymiş aslında. Şimdilik. Aileye belki oynarız. Bununla bunu oynamayacağız. Darius 2 alayım.
Benzersiz bir güç.
Bir de Amumu 2 gelirse arkaya da bir Draven 2. Mis gibi başlangıç.
Ölümün elimden olacak.
Aile. Oynayacağız mı? Bir tane daha bulabilir miyiz ama? Prizmatik bolluğu var mı? Yok. Oynuyorum o zaman aileyi.
Sonsuza dek arkadaş olalım.
Büyücüyü de aynı şey söylüyordun abi. Ama bak ikinci olduk. Belki burada da buluruz bir tane aile amblem. Ne kadar erken bulursak o kadar iyi. Şu item seçmeni spatula verirse manayı çözeriz bir yerden. Hiperde güçsüz kalıyor. Bunun farkındayım ya. Char'ları üçlemek gerekiyor. Rol augment olmadan zor oluyor da. 5 aileyi derken açarsan çok item alıyorsun.
Daha çok kan dökeceğim.
Şunu frontta oynama sebebim ulti atıp direkt ağır yara versin de. Şu an ağır yaram yok ya. Aile çarlara bak. 1 kos, 1 kos, 2 kos. 3 kere rolledik, bir tane görmedik.
Ölümün elimden olacak.
Kimi öldürüyoruz?
Bunu şu an arkaya alabilirim gibi sanki. Backline damage'im olsun diye. Darius'a bak ne oynadı kanka. Fatih üzerinden oynasam. Full aile full Fatih. Fatih'ten de yandan stack kassak yavaştan. Normalde çukur üzerinden Violet'e carry oynanıyor da.
Arkadaşlık ayak bağı.
Bir tane rol augment'i görürüz şimdi belki. Prizmatik bilet. Powder'a mı item vereceğiz? Ben bu aile oynarken ne zaman powder itemlesem kaybediyorum. Bu çok iyi. Ama bu da item için iyi. Neyse, Crown'u alıyorum her türlü. Artı bir ünit her zaman iyidir.
Kaç bakalım zavallı.
Tamam, durum iyi gibi şu an. Çok da kötü değil. 5 level Heimer win'e götürür ya bizi. Can tutturur erken oyunda.
Prizmatik bolundan iki tane Caitlyn almış. 5 level'da içeriye koymamış.
Sana avans veriyorum.
Şimdi sıkıntı olabilecek biri var mı? Çok iyi kombinasyon gelmiş. Herkes de sıkıntı gibi duruyor. Biz güçsüzlerle oynamışız. Güçlülerle şimdi eşleşmeye başlayacağız. Hop, bir tane mana lazım şimdi. Sen bunu taşı şimdilik. Buradan bir gün ateşi çıkması lazım. Bir tane de mana bulduk mu tamamız. Eko'yu da almayı çok istiyorum aslında da. Belki pusucuya döneriz bir anda. 5 aile 5 pusucu tarzı bir şey olabilir.
Bu işin sonunda birkaç vidası gevşemiş olacak. Deney başlatıldı.
Adama damage vuramıyorum. <laughs>
Bu işin sonunda birkaç vidası gevşemiş olacak.
Lan backline'a vurabilsem winleyeceğim burayı. Onun da ağır yarası yok diye Darius çok direndi de ben ölüyorum galiba. Ne kat ne tankladı var ya kanka. Kaç K tanklamış? 21K tanklamış. 6-2'de hiperde.
Yaşamak da var, ölmek de. Önemli olan değişim.
Buradan mana atması lazım.
Ya da bunun yerine bunu alsam.
Fethedilen uluslar sadık.
4 Fatih'e çıksam daha iyi gibi. Çukurum zaten açık. Mana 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 mana.
Keşke elimdeymişken daha çok roket atsaydım.
Mana yok. Bir sonraki tura kaldık. Şu bir tane powder'ı bulsak değer açılsa.
Mezardalara saygı göster.
Güzel. Bundan vaz mı geçsem acaba artık? Ama yine de iyi erken oyunda. Ağır yere her türlü powder verecek. Neyse bunları tutayım. Belki gün ateşi olur şurası.
Şerefinle ölmeye çalış.
Heimer ölmeseydi iyiydi burada. Şundan bir tane daha ulti çıkması lazım. Ziggs'e yetmedi damage. Vendor 2. Akali işimize yaramaz.
Kaçmalıydın.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Şimdi bunları 3 demeyeceğiz. Bunu tutayım. Şunun yerine girerim Morde bulana kadar. Bir sonraki aşamada mana bulmamız lazım. 5 aile için çok geç kaldık da yine de can kaybetmezsek güzel itemler alabiliriz.
Ölümün elinden olacak.
Alperen birinci götürüyor lobiyi çukur dövüşçüsüyle.
Bu kaybettiğim herkes için.
Gelecek Zaun'da.
Bir Morde görsem çok temiz olur. Backline'dan oynuyor.
Mana lazım. At bir tane mana. Buradan vermen lazım hoca.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Yoksa işimiz yaş. Lan şunlardan birinin yerine de bir can ver bana. Bir tane daha mana. Çok mana istemişiz.
Ben işimi bilirim.
Fethedilen uluslar sadık olur.
Ne çıkartabiliyoruz? Bir tane hoş çıkabilir. Şuraya. Bir de level'da hurdacı falan atarsak bunu da ona taşıtırız. Bir tane de morde lazım şunun yerine. Güçlü gibi gözüküyor da. Front çok kalabalık duruyor sadece. Galiba Powder alınabilecek en iyi augment'i aldık. Anomaliyi. Da şurayı geçemedim hala. Arkaya oğlum büyümlüydü çocuk yendi bizi. Arkaya skill atabilseydik kazandırırdı da.
Nasılsa bir gün öleceksin.
Şimdi buna TG veriyorum. Hocu da şimdilik şu taşısın. Şu andan itibaren kaybetmezsek winlediğimiz her boardda hem buradan hem aileden ödül alacağız. Darius the Kid. Oğlum bu ne? 6700 canı var çocuğun Swain'in. Da Morde arkaya sarktı. Morde çok iyi konumda. Vallahi yalandan kazandık he. Swain'i de gerçi geçiyoruz da Morde'nin arkaya sızması adamın backline damage'ını azalttı baya. Of çok aile çarım yaşıyor bir de. Soygun bu tur baya ilerledi.
Beni Gördüğüne şaşırdın mı?
Şimdi bir TG daha. Buraya verdim bunu. Age of Night. Morde item bakabiliriz ya bu saatten sonra. Bütün 5 kostlukları tutacağım. Şuradan gelenin üstüne oynarız.
Uyarı. Hızlanalım.
Aileden de Jinx atabilir de. Dur Malzarları salıyorum ya.
İlerlemeyle gelen güç.
Saldığım gibi Malzar buluyorum. Caitlyn 2-2'ye bedi. Uf, ne vuruyor çara bak. <laughs> Lan 150'yi alsaydık bari. Ne çok Malzar atıyor. Tıkladım sattık ya, o yüzden geliyorlar.
Bedeli neyse ödenmeli.
Bir Morde 2 görebilir miyim? Ben hangi çarları satarsam onlar bana geri geliyor. Alperen'le oynuyoruz. Yenebiliriz gibi sanki burayı.
İşime karışanlara tahammülüm yok.
Bir Morde 2 şart şu an ya. Buradan ne geliyor?
İnsanlar beni görmek için ölüyor. İlerlemeyle gelen güç.
İşte bu tam aradığımız şey, çok iyi. Bunda da pusucu mu açsam buraya? Bir Morde 2 daha. Victor. Şunu düşüyorum. Buna da TG veriyorum. Böyle. Bunlarla işimiz yok. Morde'ye yoğunlaşacağız.
Nasılsa bir gün öleceksin.
Bir aile daha aldım onu da. Morda blok var değil mi kesin? Kimsede de yok aslında. Niye gelmiyor?
Işığımı hisset.
6 tane ulti atabilir mi fight'ta? Burayla oynayacağız. Burada atar gibi sanki 6 tane. Hem aileden de mana azalması alacak. Bir blue buff olsaymış bir vuruşta bir skill atacakmış. Ay stun yedi çocuk. Ölme orada sakın.
Mezardaların gazabı.
1, 2, 3, 4, 5 çarım hayatta kaldı aileden. Lan Neeko atsana bana. Gold. Ay işimize ne yarar ha. Yok göremiyorum ki. Burada var mı? Burada da yok. Bu çocuk beni bu fight yenerse satıyorum bütün board'u.
İşte bu yalanlarınız açığa çıktı.
Ya benim mordeler çok iyi yere sızdı ya. GG aile bait olmadı bu maç. Güzel birinci.